Son 5 aya baktığımızda Oyak Çimento hissesi yaklaşık %140 gibi dikkat çekici bir getiri sağladı. Ancak bu yükseliş kar realizasyonlarını tetikledi ve hissede ciddi bir satış baskısı oluşturdu. Sadece son bir ayda hisse %30'a yakın değer kaybetti. Bunun üzerine 1 Mayıs itibariyle katılım endeksinden çıkarılması da katılım fonlarının hisseden çıkmasına yol açarak satışları daha da hızlandırmış olabilir. Oyak Çimento, Türkiye çimento üretim kapasitesinin yaklaşık %20'sine sahip ve sektörün liderlerinden biri. Ancak son bilançosunda net karında %11, satış gelirlerinde ise %8'lik azalma gördük. En dikkat çekici kalem ise finansal borçlar. Sadece 3 ayda %1268 artışla 244 milyon TL'den 3,3 milyar TL'ye çıktı. Ancak burada hemen dipnotlara bakıyoruz. Bu artışın önemli bir kısmı kur farkı giderlerinden kaynaklanıyor. Yani borç rakamsal olarak büyümüş gibi görünse de altında operasyonel bir yük değil, kur etkisi var. Şirketin takasına baktığımızda 165 bin yatırımcısı olan hissede bireysel yatırımcı oranı %11, kurumsal yatırımcı oranı ise %88 seviyesinde. Teknik tarafta ise hissede 5 aydır devam eden yükselen kanal kırıldı. Bu kırılma ile birlikte sert satışlar başladı. Şu an 233 günlük hareketli ortalamaya yakın. Burası en güçlü desteği. Diğer yatay desteğimiz 20.80 civarı ve 19.50-20.80 arasında bir gap var. Bu bölgenin dolması şart değil ama düşüş sürerse kapanma ihtimali yüksek. Bol kazançlar dilerim.